İmam-ı Azam biliyorsunuz 150 Hicri senesinde dünyaya teşrif ettiler. Numan ismi. Anasının ismi Zacra binti Şems, Şems İbni Tayfun'dur. Hayfun'dur. Bu annelerinin ismi hiçbir kitapta yoktur. Yalnız İbni Hallagan tarihinde vardır. Genç yaşta Medine'yi teşrif ediyorlar kendileri. Kabe'yi ziyaretten sonra sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ravzasına gidiyorlar. Kendisi Harrar'dı İmam-ı Azam. Harrar demek ipekli kumaş satandı. İpekli kumaş verdi. Medine'ye yanaşıyor, yürüyerek tabii, atlan falan değil. Ravza-i Mutahhara'dan aşağı yukarı 2-3 kilometre uzakta konaklıyor. Çadırcağızını oraya koyuyor, yanaşamıyor Ravza-i Mutahhara'ya. Oradan ziyaret ediyor, bir gece rüyasında görüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ya imam niçin yanaşmıyorsun diyor. Edebinden yanaşmıyor. Edebinden. Ondan sonra yavaş yavaş Ravza-i Mutahhara'ya yanaşıyor İmam-ı Azam. İşte o zamanlar Medine'de büyük alim ve imamlardan İmam-ı Muhammed vardı. Akşamları oldu mu ikindiden sonra Mescid-i Nebevi'nin dışında 150 Hicri'den sonra oluyor bu. Oturur İmam-ı Muhammed, bütün ders alacak dünyanın her tarafından gelen talebeler de etrafına oturur. İmam-ı Azam da orada bir yere halkanın içine girmiş. İmam-ı Muhammed soruyor, bir sual soruyor, ona soruyor, ona soruyor, ona soruyor. Sual bitti mi tekrar soruyor. İmam-ı Azam'a gelmiş. Demiş ki İmam-ı Azam 25 yaşında o zaman. Seni yeni görüyorum demiş. Sen ne iş yaparsın demiş. Demiş efendim ben demiş Kur'an-ı Kerim okurum demiş. O kadar. Peki nerelisin sen demiş. Memleketin. Minel Irak. Iraklıyım demiş. Yani Bağdat tarafı. Şu münafık memleketi mi demiş. İmam-ı Muhammed söylüyor.
Irak'ta münafık memleketlerinden demek. Biliyorsunuz münafık memleketleri Ehli Beyt'i perişan ettiler oradakiler biliyorsunuz. Hazreti Ali Efendimiz, Hazreti Hasan Hüseyin, bütün Ehli Beyt kılıçtan geçti. Ve münafık olmasında ne olur? Onun için o memleketlere münafık memleketi buyuruyor İmam-ı Muhammed. Sesini çıkarmamış İmam-ı Azam. Böyle kelimeler konuşurken insan çok dikkat etmesi lazımdır. Çünkü söz keskin bir kılıçtır. Nasıl keseceği belli olmaz. Söylenen söz atılan ok gibidir. Geri gelmez. Belki birinin kalbini kırarsın, belki bir Allah dostunu üzersin. Allah dostunu üzdü mü Cenab-ı Allah'ın sillesi gelir insana. O sille hiç habersizdir. Böyle güler oynarken küt diye gidiverir insan. Ölmek de para etmez. Ölmek hani ölmek daha iyi. Sürünür insan. İmam-ı Azam'a tekrar sıra gelmiş, demiş ki oku demiş bakalım demiş. Bir Kur'an-ı Kerim oku demiş. Euzubillahimineşşeytanirracim. İmam Efendi'nin okuduğu ayeti okumuş. Ha onu. İmam-ı Muhammed yerinden fırlamış. Sen demiş İmam-ı Azam dedikleri bir genç var. Bağdat'ta işittim, o sensin demiş. Ne yazıyor orada? Orada ne diyor Allah? Sen bana Irak münafık memleketidir dedin ama ayet-i kerimede Medineliler münafıktır diye ayet-i kerime var burada. İmam-ı Muhammed de Medineli. Hendek gazvesinde Medineliler münafıklık yaptılar. Medineliler münafıktır diye sen ceffel kalem attın, ben ayet-i kerimeyle ispat ediyorum diyor. Onun için dini meseleler konuşurken falan hoca şöyle söyledi, falan kitap bunu böyle yazdı. Onlar sapık insanların, bel kemiğinden konuşan insanların sözüdür. Ayet-i kerimede var mı Kur'an-ı Kerim'de? Kalk minareden aşağı kendini at. Yoksa bana bakma ağam diyeceksin. Efendim şu şöyle diyor. Nasrettin Hoca'ya mübareğe sormuşlar. Demişler ki çaylak var ya hani uçuyor çaylak. O senenin 6 ayı dişi olurmuş. 6 ayı da erkek olurmuş. Hoca ne dersin buna demiş. Vallahi demiş bilmiyorum ben sual böyle cevap veremem. Bu sene demiş çaylak olayım da gelecek sene sana haber veririm demiş. Onun için bu lakırdılara çok dikkat.